<laughs> La kardeş su karantina ne kadar güzel bir şeymiş ya. Ya oğlum öyle bir rahatlık var mı la? Öyle bir rahatlık.
Evet, yok öyle bir rahatlık. Madem evdesin bana yardım edeceksin.
La karı oradan bakınca yardım kuruluşuna mı benziyorum ben ya? Yıllar sonra bir kere izin almışım, bırak da götümü devire devire yatayım ya.
Ben anlamam. Yardım ediyorsan et, etmiyorsan da dışarı çık.
La oğlum dışarıda korona var korona, ben nasıl dışarı çıkayım ya? Yahu kadın çenen biraz büzüşsün ya. Ben senin dırdırını çekeceğime şu evin işlerini halledeyim daha iyi ya. Vallahi bıktım ya. Ya kadın bunu niye kapatıyorsun ya?
E diplere girmiyorsun.
Ya şunun ağzına bir, bir, bir bak bir bak Allah aşkına ya. Bu nasıl diplere girsin ya? Ya ben bununla adam döven bir taksici gördüm ya la. Bunun üzerinde haydari geceler yazıyordu. Sen ne diyorsun ya?
Of çok konuşuyorsun ya. İşini adam gibi yapsana.
Ya bir git Allah aşkına ya. Benim cinlerimi benim başıma toplama lütfen. Bir git Allah aşkına ya. Nasıl şimdi? İyi oldu mu öyle bak? Tam diplere giriyorum. Ya kadın bizim bulaşık makinemiz yok mu? Ben niye bunları ellerimle yıkıyorum ya?
Neden her şeye karşı çıkıyorsun ya? Makine temiz yıkamıyor.
E işte ben de iyi yıkamıyorum ki. Ben de iyi yıkamıyorum. İstenmeyen yağ lekeleri kalıyor üstünde.
Ben makineye güvenmiyorum ya. Elinde yıka.
E o zaman bana makineye ne aldırdın acaba? Neden o kadar para verdim ben o makineye?
Of uzatma uzatma ya.
Ya tamam çemkirme ya. Beni bulaşıklarımla baş başa bırakır mısın? Bir git sen dizini izle, olur mu?
Şşş. Ne var yemekte?
Aa, portakallı Pekin ördeği yaptım. Biraz da yarasa çorbası. Belki sana korona bulaşır da ben rahata kavuşurum ya.
Ne diyorsun ya?
La kadın benden beklentini biraz düşük tut ya. Ben yumurta kızartıp yanına makarna yapan adamım ben ya.
Tamam canım, sakin ol. Güzelce yemeğimizi yiyelim, ondan sonra tuvalette banyo temizlenecek, tamam mı?
Ne? Banyo ve tuvalet temizlenecek öyle mi?
Evet.
Ben gidiyorum ya. Nerede korona? Bulursam onun üzerine atlayacağım ve kendime bulaştıracağım ya. Beni karantinaya alsınlar. Hatta gerekirse beni Çin'e ya da İtalya'ya yollasınlar. Senin dırdırından daha iyi ya. Ben gidiyorum.